Yolda bir Karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Geçen ee, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet.
<laughs>
Bak bu sefer video normal giriyoruz.
E, sessiz durdum. Sakin bekledim.
Ee, Sibel'in karavanını çekerken, beş doksan G'yi çekerken Ece dedi ki benim karavanımı da çekin. Trendyol reklamı yapacağız bu e, videoda, değil mi? Yapacağım.
Yok yok yapmayacağız canım. Yapar mıyız falan diyormuşum. E, P for Tomorrow reklamı yapacağız falan.
Ben yaka P for Tomorrow reklamı yapacağız. Bak hemen edepli sunucu verdim mikrofonu.
E, bak. Evet.
Sadece Ece'yi izleyeceksiniz artık, yapacak bir de bir şey söyleyeceğim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Senden rica ediyorum. Şuraya bir muazzam sayacı eklemen.
Tamam.
Kaç kere muazzam.
Kim uğraşacak onlar? <laughs>
<laughs> Evet, şimdi de bizim karavan La La Land beş yirmi U Y'yi gezme zamanı. E, U Y ne demek? U oturma düzeni, yatak. Evet, karavan biraz pis çünkü bu karavanda bir yaşam var. Şimdi Sibel'lerin, yani daha doğrusu Sibel'lerin demeyelim de artık biraz daha genelleme yapalım. Gencer'in beş yirmi ve beş doksan modelinde bu ön taraftaki bagaj aynı. Açıyoruz. Biraz güç istiyor. Evet, bizimki tertemiz gördüğünüz üzere. Şurada sadece bir tane pet şişe var. O da ne için var söyleyeyim. beş litrelik bir pet şişemiz var. Free camp'a gittiğimizde çok uzaktı. Hortum alabilecek yerimiz yoktu. Damacana yerine beş litrelikle işimizi çözdük. Temiz su tankımızı doldurduk. Onun için var. Burası standart. Mu- muazzam. Muazzam bir saklama alanımız gördüğünüz üzere. Sen bu geçen sefer beş doksanda burada bir ağırlık mı bir şey göstermiştin. O bizde de var mı? Bir kontrol edebilir miyiz?
Ha, yokmuş.
Yokmuş değil mi? Evet, tamam. Demek ki uh, A T C'm var.
Ama A T C'm var.
A T C hayat kurtarır. Bu arada bizi A T C'yi devreye soktuk. Denedik, test ettik canlı canlı. Sakarya dönüşü bir virajdan döndükten sonra rüzgar yedik ve karavan öyle bir sarsıldı ki direkt A T C devreye girdi. Arabada da A B S'yi devreye soktu bu arada ve direkt o.
Oradaki hızınızı da söyle ama.
E, yüz kırk kilometre hızla gidiyorduk.
Evet. Yapmaması gereken şeyler.
Evet, yapılmaması gereken bir hız. Direkt sabitledi ve direkt toparladı yani karavan. O yüzden muazzam bir şey. Kesinlikle A T C'yi güvenlik için taktırmanız lazım. Yolda bir Karavan'ın YouTube kanalında Subaru videosu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Doğru muyum Ferhat'cığım?
Doğru.
Subaru videosu vardı Cem'le birlikte, eşim Cem'le birlikte çekmişlerdi. Orada da bundan bahsediyorlar. Detaylıca izleyebilirsiniz. Evet, burada çok güzel bir salon camımız var. Burada Seawater su girişimiz var. Burada çok güzel karavanımızın ismi var. La La Land beş yirmi U Y. Burada elektrik bağlantımız var ama bizde bağlı değil. Neden? <laughs> Çünkü Ferhatlar bize inverter taktırdılar. Bizim inverterımız olduğu için biz hiç elektriğe bağlamıyoruz. İki tane güneş panelimiz var. Hiç, yani hiç kullanmadık. Yaklaşık bir seneye geliyor karavan alalı, hiç kullanmadık. Biliyorsunuz bununla olan aşkımı, dış duşum. Evet, dua et ıslatmıyorum seni. <laughs> Öyle şakalar, sulu, sulu şakalar yapmıyorum.
Bu soğukta yapmamayacağım.
Dış duşumuz burada. Dış duşumuzu takacağımız yer burada. Ben genellikle şu anda köpeği yıkamakla daha çok kullanıyorum dış duşu ama free kamplarda biraz daha kendimiz duş almak için de kullanabiliriz. Burada tuvaletimizin penceresi var. Şimdi içeriden de göreceğiz. Bizim arkada bir penceremiz yok. Arkamızda, çünkü bu arka tarafa yatak odamız denk geliyor.
O yüzden de şurada yatağımız var. Penceremiz yok arka tarafta. Ama arkası da gayet güzel. Şurada da P four Tomorrow kanalını takip edebilirsiniz. Evet Ferhat'cığım, bildiğin üzere köpeğimiz olduğu için bizim kamp alanında çitimiz var. Seni şöyle buyur edeceğim şimdi. Buyurun. Görüyor musun sorumsuzluğu? Bakar mısın? Bunu açmışız, böyle bırakmışız. Halbuki Gencer bize bunu buraya takalım diye, ki hiç takmadım. O yüzden nasıl takıldığını bile bilmiyorum. Aa, süper.
Bu da olur. İki kalın tarafını da denk getirebilirsin. Hiç problem değil.
Şahane. Evet, Gencer bize <laughs> böyle bir imkan <laughs> sağlıyor. Keşfetmiş olduk. Bu arada bize Erdallar, biz bir kere tentenin ayağını kırdık rüzgardan. Erdallar çok rüzgarlı zamanlarda tentenin ayağını buraya takalım ve hani kırılma ihtimalini önleyelim diye. Çünkü bizim deke sabit değil. Dekin üzerinde kayıyor. Polikarbon dekimiz var. Dekin üzerinde kayıyor. Bunu yaptılar. Diğer tarafta da var. Yani kullanışlı, tedbir amaçlı yapılabilir belki. Evet, burada biliyorsunuz ki bazamız var. Bazamızı şöyle göstereyim size. Evet. Çok geniş bir saklama alanımız var. Benim spor matım <laughs> iki A M resim yaptığım için. Bu Cem'e <laughs> Cem, Cem'e ait ne olsun?
Cem'e ait hiçbir şeyin olmaması.
Cem'e ait ben varım karavan.
Oba! Buralar karışır.
<laughs> Gördüğünüz gibi derinliğini gösterdin herhalde. Yani buraya alabildiğine bir derinlik var bazamızın altında.
Hı hı.
Bizim bazamız beş doksandaki kadar yüksek değil. Bizimki daha derin. Çok iş görüyor. Yüksek olmasına hani hiç ihtiyaç duymadık. Dediğim gibi her karavan ihtiyaç dahilinde sahibine hizmet veriyor. O yüzden de bize bu çok yeterli. Hemen kapatıyorum.
Oba.
Evet, bunu sormuştunuz Ferhat Bey, sizde var mı diye. Gördüğünüz üzere bizde de dışarıda prizimiz iki yüz yirmimiz gayet mevcut. Evet, şunu yerine takıyoruz ve turumuza devam ediyoruz. Bu da çok güzel çünkü dışarıda kağıt havluya falan çok ihtiyaç oluyor. Kağıt havlumuzu bunun içinde tutuyoruz. Evet efendim, karavanımızın girişine hoş geldiniz. Bugün sizin için açık moduna aldık <laughs> karavanımızı.
Bunları P four Tomorrow'dan bulabileceksiniz.
E, temin edebilirsiniz. Çok sevdiğim bir müşterim doğum günü hediyesi aldı bunu. Kapımızı biliyorsunuz, hartal kapı ikiye bölünüyor. Şöyle hop ayırdık. Bunu zaten ne kadar kullanışlı olduğunu bütün videolarda anlatıyoruz. Bizim için ekstra kullanışlı çünkü bizim köpeğimiz var. Evet, şöyle taktık ve, ve buraları anlatmadım. Burada Truma'nın gaz pointi var. Şu an hiç kullanmadık bunu. İhtiyaç duyar mıyız bilmiyorum. Burada da temiz su tankımız var. Buradan dolduruyoruz temiz su tankımızı. Doldurması çok kolay. Benim çok hoşuma gidiyor. Free Camp'ta da çok rahat doldurduk. Evet, buyurunuz efendim. Ben buraya bir paspas aldım çünkü buraya kadar girebiliyoruz şöyle.
Ben de gelebilir miyim oraya kadar?
Tabii, lütfen.
Evet, benim aşık olduğum karavanıma hoş geldiniz. Ee, gerçekten hani siz nasıl kendi karavanınızla aşk yaşıyorsanız ben de kendi karavanımla aşk yaşıyorum. Çünkü ben bu girişte çok rahat hareket edebiliyorum ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani burada ben beş altı kişi rahatlıkla oturabiliyorum. İşte arkadaşlarımı davet ettiğimde onlar burada oturuyor. Ben onları burada bir yemek yapıp bir şeyler servis edebiliyorum. Ya burada dans bile edebilirim herhalde diye düşünüyorum.
Göster hareketini. Yap hareketini.
Şöyle. <laughs> Ya çok gerçekten çok iyi bir alan. Yani iki otuz bizim karavanların eni. Yani iki otuzdan daha derin bir his yaratıyor bence. Çünkü yerleşim planı çok iyi. Şimdi biz buraya böyle bir tane düzenleyici koyduk. Çünkü karavanda yaşam. Bugün zaten sana özel karavanda yaşam tekniklerini de biraz anlatacağım.
Hadi bakalım.
Özellikle beş yirmide. Yani karavanda yaşam şuradan hemen dışarıdan bir şey alman gereken bir yaşam. O yüzden de böyle düzenleyiciler hayatını çok kolaylaştırıyor. Kahve makinemiz de burada. Çünkü biz çok kahve tüketen bir aileyiz. Özellikle annem sağ olsun, annemin makinesi bu. Kendi özel aldı. Karavana hediye aldı, kendine aldı. Karavana hediye kendine aldı. Evet, burada kontrol panellerimiz var. Bu bildiğimiz gibi karavanımızın kontrol paneli, kombimizin kontrolü yirmi sekiz dereceymiş. Bence çok daha bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi heh, onu da anlatayım. Bu şimdi burada yirmi sekiz derece gösteriyor. Buradan ölçüyor. Yani aslında dışarıdan da alıyor biraz havayı, içeriden de alıyor. Fakat kışın kapı kapalı olduğundan dolayı tamamen içeriye ölçüyor. Şu an aslında içeriyle dışarının kombini gibi diyebiliriz. Çünkü dışarısı çok daha sıcak. Karavanın içi çok serin olduğu için bizim biliyorsunuz ısı mukavemeti çok iyi karavanlarımızın. O yüzden de şu an yirmi sekiz gösteriyor. Çok anlaşılır. Sıcak suyumuz buradan istediğimizde ısıtmamızı açabiliyoruz. Çok kolay bir sistem. Buna Bluetooth'la bağlanıp uzaktan da kontrol edebiliyoruz. Buradan ışığımızı açabiliyoruz. Yüzüm aydınlanmıştır muhtemelen.
Hoppa.
Evet, geldik, girdik. Burada salonumuz bizi karşılıyor. Salon tam bir yaşam alanı. Burada işte organizerlarımız var yine, düzenleyicilerimiz. Burada balon eşyaları, burada alet edevat, işte ne bileyim tornavida, çekiç vesaire gibi hani günlük hayatta ihtiyacımız olabilecek şeyler mevcut. E, bu dolapların hepsi, burası mutfak dolabı, burası da mutfak dolabı. Çünkü ben de fırın koydurduğum için benim mutfak dolaplarımdan bir tanesi iptal oldu. Burada da işte tencerelerimi zaten çünkü yani dolduramıyorsunuz. O kadar fazla saklama alanı var ki karavanda. Dolduramıyorsunuz. Burası boş gördüğünüz üzere.
Bütün rafları, kapakları açması da büyük bir cesaret.
Yok. E, e, o, hazırlanmış.
Yani hakikaten.
Bunu aç, açmayayım falan diyor.
Yok, burada da işte böyle ufak tefek dışarıda kullandığımız şeyler mevcut. Şimdi burada biliyorsunuz temiz su tankımız denk geliyor oraya. Burada ayakkabılığımız var. Ee, buradan ulaşım sağlayabiliyoruz. Buradan ayakkabılarımızı koyuyoruz. Terlik, ayakkabı ne varsa buradan koyuyoruz. Bunun altında kombimiz var. Şurada da bir saklama alanımız var. Fakat zaten dediğim gibi hiç ihtiyaç duymuyorsunuz ona. Bu tarafta, sol tarafta salonun U S B girişlerimiz var. Telefon vesaire şarj etmek istediğimizde buradaki girişleri çok rahat kullanabiliyoruz. Keza hani burada çalışırken de yine U S B ile fanı takıp serinleyebiliyoruz. Burada da iki yüz yirmi girişimiz var. Çalışırken bilgisayarımızı şarj edebiliyoruz. Aynı zamanda burada da bir iki yüz yirmimiz var. Mutfak aletlerini burada çalıştırmamızda yardımcı oluyor bize. Buradan ışıklarımızı açabiliyoruz.
Yak bütün ışıkları bence.
Haydi yaktım ya senin için. Yaktım bütün ışıkları.
Bunu hiç kimse yapmaz bak.
Zaten güneş, tabii zaten güneş enerjisi çünkü bizimki. Sürdürülebilir karavan konsepti. Başlığımız bu olsun. Sürdürülebilir bu karavan konsepti çünkü hiç elektriğe bağlı değil. Şimdi Ferhat'cığım sana çok önemli bir şey anlatacağım mutfağımıza gelirken. Işıklarımızı biz yine de açık tutmayalım istedim. Veya tutalım güzel güzel şu aydınlık çekelim karavanımıza. Şimdi buralar dekoratif olarak da çok güzel. Bir de elinin altında oluyor. Çayımı hemen şuradan alıyorum. Çayımı koyuyorum. Burada baharatlarım var. Yemek yaparken hemen burada. Şimdi ben buraları ilk önce sana kapadım. Neden? İlk önce şu güzelliği bir gör. Şu güzel mutfağı bir gör diye. Evet. Burada fırınım var. Erdal sağ olsun. Burada işte çekmecelerimizi birazdan açarız. Derin çekmecelerimiz var. Burada yine U S B'miz de mevcut.
Ek tezgahın var mıydı senin Ece?
Ferhat'cığım böyle sorular sorarsan mahcup olursun. Dadam dam dadam. <laughs> Ek tezgahım var tabii ki de. Benim hayat kurtarıcım. Bugün sabah hele ki bunun üzerine bir görmen lazım. Tepeleme doluydum. Fakat şimdi ben burayı sana ilk önce kapadım. İlk önce bir kapalı gör. Çünkü ben hiç iş yapmadığımda kapatıyorum ki buradan bu aydınlık hissi beni çok hoşuma gidiyor ve beni mutlu ediyor. Evet, burada şimdi yemek yapmadığım sırada ben burayı nasıl kullanıyorum şimdi göstereceğim. Ee, bu arada şunu kaldırmadım. Özellikle kaldırmadım. Çirkin duruyor ama kaldırmadım. Müthiş bir şey. Şunu bulan alsın. Bu, mesela yemek yaparken buraya koyuyorum. Hemen fırt atıyorum çöpümü. E, günlük hayatta buraya koyuyorum. Ne elimden elime ne geldiyse buraya atıyorum. Elime ne geldiyse. Bunlar hayat kurtarıcı detaylar olduğundan dolayı bunu kaldırmadım. Bunu Ikea'dan aldım. Artık bulaşık süngeri mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Bunu buraya yerleştiriyorum. Bunu Amazon'dan aldım. İnşallah P for Tomorrow'da da satılacak. Buraya yerleştiriyorum. Bulaşıklarımı buraya koyuyorum. Bulaşıkları yıkayıp buraya böyle koyuyorum.
Hop, ocağımız oldu bulaşıklık. He, diyeceksiniz ki ocakta bir şeyler yaparken bu bulaşıkları ne yapıyorsun Ece derseniz, buradaki şu anda size özel dekor hazırladığım <laughs> tepsimizi alıyoruz. Yine bu sağ tarafımızı alıyoruz. Sağ tarafımıza aynı mekanizmayı kuruyoruz. Hemen gösterelim bir saniye. Dolaplarımın içinin topluluğunu da görüyorsundur. Bu tarafa aldık. Ocağımızı açtık. Ocağımız bu arada ne kadar büyük görmenizi isterim. Bu kadar büyük, hatta şöyle göstereyim size. Benim kocaman bir tencerem var. Çok faydalı bir tencere bu arada.
Faydalı tencere nasıl oluyor Ececiğim?
Faydalı tencere şöyle oluyor Ferhat'cığım. Şimdi bu tencere makarna tenceresi diye geçiyor.
Tamam.
Ama buharda da bir şey pişirebiliyorsun. Normal tencere olarak da kullanabiliyorsun. Faydalı tencere böyle olur.
Sorduğuma bin pişmanım. Devam edebiliriz.
<laughs> Faydalı tencereyi anlamışızdır diye düşünüyorum. Bahçemde yetiştirdiğim biberlerim lütfen. Burada kurumaya bıraktık. Evet. O yüzden ben burada bu tezgahın biraz dar görünüyor olabilir. Özellikle ev hanımları için bu tezgah asla yetersiz değil. Çünkü bu tezgah aslında bu kadar büyük. Çünkü tezgah dediğinizde aslında yemek yaptıktan sonra daha çok ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu tezgahı yemekten sonra çok rahat kullanabilirsiniz. Ve muazzam buzdolabımız, alabildiğine eşya alan buzdolabımız. Ya gerçekten buzdolabı, buzdolabı yani buz aküsüdür. Dondurmak istediğim buzlardır. Karavan sektöründe bu buzdolabının üzerine yok. Gerçekten bu konuda herhalde hemfikirizdir. Litresini anlatmıştır. yüz otuz iki litreydi değil mi?
yüz kırk dokuz civarı ama biz yüz elli iki yüz altmış kullanıyoruz yani. Her tarafını dolduruyoruz biz.
Tabii biz, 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 biz muazzam bir derecede, yine kaç kere muazzam dedim bilmiyorum. Biz gerçekten he, bütün boşlukları, çünkü bakın muhtemelen bunlar yüz otuz iki litre ya da yüz otuz dokuz litre derken burayı bu tarz efektif bir şekilde kullanmıyorlardır. Biz buraya kadar silme doldurup kullanabiliyoruz. Evet, buzdolabımızdan bahsettik. Bizim burada çatal bıçaklığımız biraz değişik. Bu şekilde açılıyor. İçini ne kadar güzel organize edebileceğinizi buyurun görün. Buyurun görün. Yani kaşıklarınız, işte burada yemek kepçeniz vesaire, burada küçük tirbişonunuz, soyacağınız, her şeyinizi sığdırabiliyorsunuz. Çünkü çok uzun. Dar ama uzun. Evet. Ee, burada biliyorsunuz Thetford marka fırınımız var. Fırın bence gerekli bir detay. Hani onu belki insanlar merak ediyorlardır, fırın ne kadar gerekli diye. Gayet gerekli bir detay. Çünkü buraya atıyorsun ekmeklerini, kızartmak mı istiyorsun artık? İşte ondan sonra burada balığını mı yapmak istiyorsun? Çünkü balık burada kızartmak vesaire çok kokulu oluyor. Özellikle ben çok balık tü- tükettiğim için fırın benim için büyük bir artı. Burada bir yine saklama alanımız var. Ben oraya makarna Makarnalarımızı falan koyuyorum. Burada yine derin bir tane çekmecemiz var. Buradaki çekmecemize demin baktık. Ne kadar derin olduğunu bu tencereden anlayabiliyorsunuzdur herhalde. Şurası biraz karışmış. Evet Ferhat'cığım. Buradaki alan yaklaşık olarak herhalde beş doksanın boyutlarıyla aynıdır diye düşünüyorum. Ben burada biraz daha işte fincanlar, yine elimin altında olması için karton bardaklar gibi biraz daha plastik şeyleri tutuyorum. Burada yine ya çok saklama alanı var. Bunları doldurmanın imkanı yok da işte burada aküdür vesaire, hani ev aletlerine. Çünkü burası bir ev ya, ev aletleri var burada. O detayı da lütfen altını çizelim.
Kelime oyunları. Ha?
Evet, aynen öyle. Burada yine işte benim dolduramadığım şeyler ama spor aletlerim, buzdolabı poşeti. Yine yani kaç tane saklama alanı olduğunu anlatmamı.
Ece bazı yerlere dokunmamışsınız bile. Fabrikadan alındığı gibi sanki öyle. O ekipmanlar hep oradaydı.
Hayır sildim. Hayır hayır düzenledim ama bence doğru yere koymuş fabrikadakiler, o yüzden <laughs> şeylerini değiştirmek istedim.
<laughs> Bir bildikleri vardır. Peki kapıyı kapatabilir miyim?
Aynen öyle. Tabii tabii lütfen.
Birazcık çünkü e, müzik gelmeye başladı.
Evet, düğünler.
Evet.
Evet, şahane. Şimdi biz bizeyiz. Şimdi Ferhat'cığım, burası bizim gardırobumuz normalde. Aslında burada bir çekmeceli sistem var, açacağım şimdi. Burada da e, askılı ve işte yine çekmeceli bir sistem var. Fakat biz burada çok fazla vakit geçiriyoruz ve çok fazla yemek yapıyoruz. O yüzden ben bunun belli kısmını, hatta bütün kısmını mutfak, bakliyat, işte atıştırmalık vesaire onun için kullandım. Bunu önceden açıkladım ki açtığımda hani bir şok geçirmeyelim diye.
Şaşırmayalım.
Böyle stokçuluk kazanacak bu hayatta.
Maalesef.
Evet, ben burayı tamamen böyle kullandım. Normalde aslında burası biraz çekmeceler, gardırop için yapılmış.
Ve dolduramamışsın da tam anlamıyla.
Tabii tabii, yok ya, bu karavanda hiçbir şeyin do- dolabilecek, yani dolmasının mümkünatı yok. Burası gardırop tarafı. Burası biraz dağınık, kusura bakmayın çünkü ellemedim. Dedim ki o kadar da kalsın. Ben buraya böyle bir şey astım. Buraya işte çorap falan ne bulursam atıyorum içine. Benim en sevdiğim şey, detayı da çekersen lütfen, hayat kurtarıcım.
Evet. O pratik şeyleri P for Tomorrow'da alabileceğiz yakında.
Süpürge. Evet.
P for Tomorrow.
Ay evet. İnşallah bir aya o da açılmış olacak. Şurada bizim inverter'ımızın açma kapama yeri var. Şöyle göstereyim.
Hı hı hı.
Buradan açıp kolayca bu, kapatabiliyoruz. Normalde kapalı konumda tutuyoruz ki kullanmadığımızda elektrik sarfiyatı olmasın diye. Evet efendim, burası da yatak odamız. Yatağımız bir kırka iki boyutunda bu.
Cem sığıyor mu? Sen bize onu söyle.
Sığmaz mı? Bu de bu tarafta yatıyor. Çünkü <laughs> şuraya hemen.
Cem'in bana boydan bir fotoğrafını versene. Şuraya bir yere koy, koyalım.
Tamam. E, Cem'in boyu bir doksan. Cem bu yatağa çok rahat sığıyor. Ki o hani ayağını da buradan sarkıtmadan sığıyor. O yüzden dedim bu tarafta yatıyor diye.
E, yatağımız çok rahat. Biz çok memnunuz yataktan. Bu şekilde orası biraz dekoratif bir kısım olmuş. Şu an kitaplarımız diğer tarafta ama oraya kitaplarımızı koyuyoruz. Telefonumuzu koyuyoruz. Çünkü yine U S B var, e, başucumuzda.
Hı hı.
Telefonumuzu şarj edebilelim diye. Burada çok güzel okuma ışıklarımız var. Ben bunları çok fazla kullanıyorum bu arada. Yani akşamları yatarken.
E ben de çok kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Çok pratik.
Evet, ben de çok kullanıyorum. Aynı zamanda Cem'in o tarafta da var. Cem onu tavana herhalde dekor olsun diye <laughs> verdirmiş.
Işık sevmeyen adam.
Aynen öyle. Buraları gördüğün gibi dolduramadım ki ben yani silme size bu arada açayım bir tanesini. Hmm, hangisini açayım? Hadi sen seç.
Ortadan.
Orta mı? Orası en dağınık olandı.
<laughs> Yok, dağınık da değil yani.
<laughs> Şöyle. İşte evet. Şu iki taraf Cem, biraz daha rahat uzansın diye Cem'in, diğer bütün her yer benim.
Her yer böyle.
<laughs> Her yer benim. Sonrasında Ferhat bizim banyomuza, tuvalet ve banyo kısmımıza geliyoruz. Benim bu karavanda en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi ne dersen, her şey tabii ki de.
Her şey.
Şöyle ışıklarımı da açayım bu arada. Dedem dem dedem.
Baranam. Vay. Bir şey diyeceğim. Ben gen- Gencer'de böyle bir şey görmedim.
O zaman bizim karavanda ilk <laughs> kez lütfen kıskanma, nazar etme ne olur, <laughs> çalış senin ne olur diyeceğim.
<laughs> Çok mantıklı olmuş.
Çok güzel bir şey değil mi? E çünkü bizim şimdi tuvaleti açacağım. Tuvaletin içinde dolap yok. Tuvaleti sıkıştırmak istememişler. Bazı karavan markaları, ismini vermeyeceğim. Yani sığdırmak için tuvaletin içine daracık yapıyorlar. Bizim karavanımızda asla böyle bir şey mümkün değil, söz konusu değil. E çünkü bizim zaten böyle bir saklama alanımız var. Şimdi sen diyeceksin ki lavabonun dışarıda olmasına ne düşünüyorsun Ece?
Evet. Daha önce de sorduğum için.
Tabii ki de bunu da <laughs> evet e, çok mantıklı. Ben burayı bu arada her zaman kullanıyorum. Çünkü e, diğer lavabo müsait olmuyor genelde. Orada her zaman bir bulaşık oluyor. Çünkü burada bir yaşam olduğu için bir kahve fincanıdır, bir şeydir. Hep ellerimizi biz genelde burada yıkıyoruz. Gibi gibi. Evet, burada aşağıda yine saklama alanlarımız, stokçuluğumuz.
Ece bayağı stokçusun ya.
Ay işte dedim sana stokçu.
Pandemiden kalma huylarımız yani.
Maalesef ki sorma Ferhat. Burada dış duşumuzun hortumu var. Burada da bir not ekleyeceğim. Dış duşu her zaman iyice kapatmanız lazım. Ben bir kere karavanı su bastırdım. Çünkü dış duşu kapatmamışım. Hortumdan da tabii içeriye böyle su sızmış damlaya damlaya.
Damlaya damlaya. Sana bir şey diyeyim mi? İlk dört altmış U Y'de bizim ben de aynı hata yapmıştım maalesef.
O yüzden dikkat etmek lazım. İyice kapatmak lazım dış duşumuzu. Bu arada her türlü yani kapatmak lazım. Yani ben böyle kapadım kapağını, girdim içeri. Tabii su buradan sular akınca anladım ki.
Has karavancı.
<laughs> Evet, burası yine saklama alanı. Burada temizlik malzemelerimiz var.
Onları koyduk. Bazamızı hadi bir de buradan görelim. Siz bir de bu bazayı buradan görün bakalım nasılmış.
Bir de böyle bakın, hadi bakalım. Ece ile bütün videolarımız böyle ya. Her şeyi detaylandırıyor.
Evet, çünkü gerçekten hani herkes şey anlatır. Ferhat işte bu karavan çok güzel. Bu karavan boyutlarının ötesinde. Ama bu karavan harbiden boyutlarının ötesinde. Şöyle bazanın altını.
Yalnız bir şey diyeceğim. Sen Sibel'e laf ediyordun. Senin de bayağı alanın var.
Evet. Diyorum sana gerçekten o kadar fazla saklama alanı var ki Ferhat. Bir de ben doldurdum. Burada benim yorganlarım. Yani şunların içi yorgan falan dolu. Misafir geldiğinde hurç getirdim tabii.
Hurç getirmiş kız. Hurç.
E işte şövalyen var. Burada balın eşyaları, işte aldığımız ev aletlerinin ben kutularını belli bir müddet atmam, onların kutuları derken bir de çok rahat kaldırabildim gördüğünüz üzere bazayı.
Evet.
Bunu ben yaptırdım Ferhat.
Yaptırdım derken?
Ee, Ikea'dan aldım. Monte ettirdim anlamında. Yani karavana ben yapmalarını rica ettim. Neden? Erdal normalde bize bunun askı kısmını hediye edecekti.
Hmm.
Fakat ellerinde kalmamıştı. Böyle bir şey kesinlikle gerekli karavanda. Hani onun notu olarak düşebiliriz. Burada çünkü banyo yaptığınızda buradan bornozunuzu alıyorsunuz veya sabahlığınızı asabilirsiniz. Buradaki işte tarağım benim mesela burada her zaman elimin altında. Saçlarımı tarıyorum buradan alıp vesaire. Saçlarımı da taradım. Saçlarımı tarıyorum. İşte el havlum burada asılı derken yani böyle bir şey kesinlikle gerekli.
Hem videonu çektirip hem de misafirlerine hazırlanman da Ece yani.
<laughs> Kesinlikle öyle. Ferhat, seninle çok gerçekten video çekmek çok keyifli. Ee, bunu da video...
Ben bu videoda çok konuşmuyorum çünkü bir önceki videoda birazcık bizi payladılar. Dediler ki arkadaki ses çok gelmiyor. O kişi konuşmasın dediler. Beni susturanlar utansın, hadi bakayım.
Aa! Ferhat'cığımı susturamazsınız. <laughs> Bir de bugün Merveciğim de yanımızda değil. Muhtemelen hazırlık yapıyor. Yemek hazırlığı mı yapıyor?
Misafirleri geliyor.
Evet ve de tuvaletimiz ve duşumuz.
Tuvalet, banyo bir diye rahatsız mısın?
Asla değilim.
Hı hı.
Hemen simülasyonunu yapacağım sana. Sen hiç merak etme. Simülasyon bizim işimiz Ferhat.
Görüntülerin bu dakikasından sonra artı on sekiz.
Evet. <laughs> Yok.
Çocuklarınızı izletmeyin.
İzletmemelerine gerek yok. Perdemi çektiğim anda hiç kimse bir şey göremez. Hayır hiç. E, bu arada bunu da yeni öğrendim geçen hafta Ferhat'tan. Ben normalde hep bu e, tuvaletin kapağını kapalı tutuyordum. Hiç gerek yokmuş. Zaten tuvalet gayet koku vesaire hiçbir şey içe, dışarı sızdırmıyor. Zaten kimyasallar koyduğunuz için yani kapağın açık olmasında hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla öyle kullanabilirsiniz. Buradaki zaten penceremizi biliyorsunuz. Burada bir tane hekimiz var. Aynı zamanda fanımız var. İçeriden ve dışarıdan hava alabilen. Duşumu alıyorum gördüğünüz üzere. Yani hani bu çok rahat sığıyor.
Sen çok rahat sığıyorsun. Evet.
Cem de sığıyor.
Cem rahat sığıyor mu diyecektim.
Cem, Cem de çok rahat sığıyor.
Evet.
Baksana yani hani Cem şu kadar olsa Yok, bu kadar olamaz. <laughs> Cem şu kadar olsa çok rahat sığıyor. Çok rahat. Zaten o yüzden dolap koymamışlar.
Peki perdeyi bir çeker misin?
Hemen çekiyorum.
O perde öyle duruyor. Bu kapıyı korumak için olan değil mi?
Evet, bu kapıyı korumak için aynı zamanda da bu arada istersen, pek mümkün değildi ve denemedim. Havlunu buraya bir yere alıp hani kapıyı kapatmadan da duş alabilirsin. Çünkü dışarı hiç su sızmıyor. Burada tamamen engelliyor perde. Bu şekilde.
Evet, senin banyon da genişmiş. Duş alanın bayağı geniş.
Banyom çok Banyom çok geniş Ferhat. O yüzden de dolap yapmamalarını içeri ben çok mantıklı buluyorum.
Yerini ölmemiş. Güzel olmuş.
Kesinlikle ya, zaten buraya koymuş dolabı. O yüzden de hiç içeride bir daha dolaba ihtiyacımız yok.
Peki hazır mısın? Bir şey soracağım merak ettiğim için.
Evet, sor.
Sonuçta biz ne yapıyoruz? İnsanlara kullandığımız aletleri tanıtıyoruz.
Evet.
Bu karavanı eleştir.
Ben da
Dezavantajı olan bir şey söyle. Keşke şu olsaydı dediğim bir şey söyle ve yapılması için hep beraber tetikleyelim.
ya şimdi bu biraz şımarıklık olacak. Yani normalde karavanda hiçbir eksik yok ama bu biraz şımarıklık olabilir.
Söyle olsun.
Yani belki şuraya da bir tane cam.
Hmm.
Ama çok mu olur bilemiyorum. Şimdi hani ya buraya bir tane cam, hani ne bileyim şöyle e, belki şey hani böyle dekoratif, belki şeydeki tuvaletteki gibi küçük bir şey ama buraya bir cam isterim.
Olmaz. Harika olur. Çok güzel. dört altmışta biz onu yaptırmıştık. Küçük de olsa çok güzel oluyor hocam.
Çok güzel oluyor değil mi?
Başka? Rahatsız olduğun bir şey. Seni üzen bir şey. Tamam sormuyorum ya. Ne düşündün be kardeşim? Tamam yokmuş yani.
Ferhat yok, gerçekten yok. Yani gerçekten düşünüyorum, hiçbir şey yok. Yani çok seviyorum. Gerçekten dört altmış alsam, ki biz biliyorsun anlatmıştım, ilk önce dört altmış almıştık. dört altmış alsam da eminim ki çok rahat edecektim. Fakat bu karavan, çünkü biz ev gibi kullanıyoruz. Zaten doluluğundan anlamışsınızdır. Yani ben bu karavanı sadece böyle işte hafta sonluk geleyim gideyim gibi değil. Burası benim evim. O yüzden de beş yirmi beni iyice mutlu etti. Yani beş yirmi aldığıma o kadar mutluyum ki karavanımı asla satmayı düşünmüyorum <laughs> falan.
Seyahatte nasıldı? İki tane kamp yaptınız.
Seyahatte de çok rahattı. İşte diyorum ya, yani beş yirmiye, yani dört altmışı beş yirmiye çevirmenin biraz avantajları mı desem ne desem bilemiyorum tam olarak ama çünkü dört altmış da çok iyi. Mesela şimdi çok yakın bir arkadaşım dört altmış alıyor. Neden? Çünkü onlar biraz daha bize nazaran böyle daha az eşyayla, işte biraz daha alayım karavanı kaçayım. Aslında sizin yaptığınız gibi aynen öyle.
Hareketli. Mobilitesi arttı.
Kesinlikle öyle. Alayım karavanı bu hafta sonu kaçayım. Biz öyle değil. Yani biz biraz daha stabil insanlarız. O yüzden de beş yirmiyi bu kadar övdüm zaten. dört altmışı da e, alayım kaçayım hafta sonu. Biz bunu alalım kaçalım. Oo, nereye kaçıyoruz?
Büyük büyük hareketler.
Kaçamayız. Hayır canım, biz bunu Alıp yavaş yavaş çin çin gideriz artık. E, çünkü tabii biliyorsunuz beş yirmi hani dört altmışa göre biraz daha ağır bir karavan. O yüzden de arabayı değiştirdik. Bunun videosu sizin Subaru videonuzda bunun detayları var. O yüzden de hani dediğim gibi biraz daha aile yaşamına uygun, biraz daha stabil yaşama uygun. Tabii ki de çok rahat bu arada seyahat ettik ki yüz kilometre hızı da gördük biz çok rahat hani.
Yani zaten yüz maksimum olmalı. Bir, ikincisi mobiliteye gelince bu karavan da bence fazlasıyla mobil.
Hı hı.
Sadece bir mesela küçükten gelme bir karavan tecrübesi olsaydı ve buna da birazcık alışsaydınız.
Doğru söylüyorsun.
Mesela şimdi biz beş...
Aa, o detayı da söyleyelim. Biz direkt karavan hayatına bu karavanla girdik.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Bizim daha önce böyle küçük karavanlarla bir deneyimimiz olmadı sonuçta. Evet, doğru söylüyorsun.
Ben mesela üç altmışı kullandım. Çok tedirgin oluyordum. Şimdi beş doksana geçtim. Muhtemelen beş yirmi bir karavan çekmek bana biraz daha kolay gelebilir. Cem de muhtemelen bir yıl içinde kamplara gide gide bunun ne kadar mobil bir karavan olduğunu anlayacak.
Kesinlikle.
O zaman videomu sen bitirir misin?
Yolda bir karavanı takip etmeyi sakın unutmayın. İzliyorsunuz videolarını, takip etmiyorsunuz.
<laughs> Genel azar.
<laughs> Aynen öyle. Genel azarımız bittiğine göre son detayımızla ben ilk karavan tanıtım videomu da böyle sonlandırmıştım. Kendinize çok iyi bakın. Yolda bir karavanı ve P for Tomorrow'u takip etmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Mesafe koyuyor aramıza şu an.
Aynen öyle. Görüşürüz.